Selamünaleyküm arkadaslar. Tavukların Dünyası kanalından hepinize kucak dolusu sevgiler. Bugün yeni bir video ile yine karşınızdayız. Kanalımızı ilk defa izleyen arkadaşlarımız varsa abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Destekleriniz bizler için çok önemli. Kanalımızda tavuklarla ilgili bütün içerikleri bulabilirsiniz. Kümes yapımından tutun ana kucağı, kuluçka videoları, civcivler, her şey mevcut. Öncelikle bunları hatırlatalım. Şimdi boş durmuyoruz, devamlı çalışıyoruz. Hız verdik arkadaşlar. İlk gün çatıyı yaptım. Bunu sizlerle paylaştım. En son iç kısmın duvarlarındaki tahtaları söküyordum. Orada kalmıştık. Şöyle gireyim ben önden. Dünden beri ben yine devam çalışıyorum arkadaşlar. Şimdi buradaki bütün tahtaları söktüm arkadaşlar. Söktükten sonra dış kısımdan bütün bu OSB'leri yaptım. Boylu boyunca. Ondan sonra bugün de yere bu taşları ördüm. Bunları komple yapıştırdım. Şimdi sırada buraya straforları yapıştıracağım. Ondan sonra da bu 5 milimlik MDF'lerle kaplayacağım arkadaşlar bütün her yeri. Yani bayağı bir yol kat ettik, böyle söyleyebilirim. Tavanı en sona bırakıyorum. Tavan ıslanmıştı daha önce. Biraz daha böyle bir kurusun iyice içi. Hem elektrik falan çekeceğim, kablolar. Kablolar da bütün bu çektiğim MDF'de, bunlar tavanı da aynı şekilde yapacağım. Strafor ve MDF. Ondan kablolar altında kalsın, görünmesin ortalıkta diye. Onu da o şekilde yapacağız. Bunun dış kısmına, bunun arkasına arkadaşlar, dün çatıyı gösterirken üzerinde sarı bel plateler vardı. Onları komple böyle üstünü boydan boya, şunun arka kısmını komple yaptım. Ondan sonra da o şuralarda falan bitiyor. Şöyle dışarı öbür taraftan. Bu taşlardan da iki sırada öbür tarafa koydum. Dış kısma. Zaten en son buralara içini, duvarları falan yaptıktan sonra yere, tabana, yer komple taş. Bir tek şuralarda taş yok. Bakın şu alanda. Buradan suyu alttan alıyordu bu içeriye. Ama ben yine komple yere komple beton atacağım. En son. Ondan sonra Allah nasip kısmet ederse çatı, dış, iç dış izolasyon komple bitmiş olacak. Ondan sonra da iç kısma başlayacağız arkadaşlar. Kümes yapımına. Şimdi aşağıda ana kucağında 7 haftalık yarkalarımız var biliyorsunuz. 15 tane. Cüce koşinler, Japonezler ve Serama var mıydı oğlum? Serama da onların arasında vardı galiba. Bir tane galiba. Onları getireceğiz şimdi kümese. Onları artık ana kucağından çıkartıp kümese diğer üst katta olan 2 aylık olan, aralarında 1,5 hafta 10 gün falan var arkadaşlar. Onların yanına koyacağım. Yaklaşık şöyle bir haftadır da onlar ana kucağında oda ısısında duruyorlar. Önlerine tel takmıştım. Buyurun hep beraber şöyle aşağıya doğru gidelim. Yarkalarımızı yukarıya yavaş yavaş getirelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar.
Ana kucağımıza geldik. Burada yarkalarımız buradalar. Ben zaten bunların önüne tel yapmıştım böyle bu şekilde. Şimdi onları da artık 7 haftalık oldular. Havalar güzel. Yani şu an buradaki ısı 20-21 derece burası. 20 derece ortalama. Dışarısı 24 derece arkadaşlar. Havalarımız maşallah güzeldi. Ama önümüzdeki günlerde yağmur olacak. Buralardan yağmur eksik olmuyor. Şöyle makinamızı, üzerinde folye vardı. Mavi folyesini çıkardık arkadaşlar. Makinamız çalışmaya devam ediyor. Ha Bilgehan, şu şeyi göster. Dün bir arkadaşımızın biri Bilgehan'ın ektiği buğdaylar ne oldu demişti arkadaşlar. Buğdaylar büyüdü böyle. O da büyüyor yani. Ondan da haberiniz olsun. Şimdi bizim bu fındıklarımız artık büyüdüler. Ve artık kümese, yeni yerlerine, yeni evlerine geçecekler arkadaşlar. Oradakilere de sürpriz. Haberleri yok hiçbirisinin. Ne yapacağız? Kümesteki oradaki 6 tane vardı galiba o bölmede. Onlara sürpriz olacak arkadaşlar. Evet şöyle. Bir tane cüce koşin tavuk bu. Şöyle hem saymış olalım ne var ne yok. Bu tavuk. Evet. İkinci cüce koşin tavuğumuz. Gel bakayım. Bu da tavuk. Bu da tavuk arkadaşlar. Yemi şöyle bir koyalım. Şöyle bir tavuk daha var burada. Şimdi ilk defa bu kümesin dışına çıkıyorlar arkadaşlar. 4 böyle dışarı çıkardığımız zaman ilk böyle dururlar. Duraksarlar, kalırlar böyle. Donup kalır tabiri caizse. Hayvanlar neye uğradığını şaşırırlar. Ne olduğunu bilmiyorlar çünkü. Bakın hiç kıpırdamıyorlar da, görüyorsunuz değil mi? Şimdi onlar oradakiler tavuk arkadaşlar. Kaç tane var? 5 tane. 2 tane de horoz var böyle. Yok pardon. Bu da horoz. Bu da horoz. Gel bakayım, gel bakayım, gel bakayım. Evet, bir tane daha tavuk var. 6 tavuk. 2 tane horoz cüce koşinlerden arkadaşlar. 2 tane gümüş zibritimiz var arkadaşlar. Biliyorsunuz bunlar, bak şöyle oğlum göster. Bunlar çok hastalardı küçüklerken. Bunları çok tedavi etmiştim. Evet, bunlar mühendisin evlatları. Hadi bakayım inin. Kartal gibi açtılar kanatları be. Maşallah. Sizler de birer maşallahınızı esirgemeyin. Bir tane seramamız var burada arkadaşlar. Şöyle bakabilirsiniz. Evet. Hadi in aşağıya. Aşağıya, aşağıya, aşağıya. Ve 4 tane de Japonez arkadaşlar. Bir de çok ilginçtir. Her biri ayrı boyda ya. Ayrı ayrı. 4 tane de şöyle Japonez var.
Evet. Şöyle. Evet. Şöyle de 4 tane Japonezimiz. Arkadaşlar size ya... Tamam. Bunları alalım. Yukarı kümese gidelim. Bakalım nasıl, diğerleri nasıl tepki verecek? Bunlar ne yapacak? Hep beraber bunları görelim arkadaşlar. Yukarıda tekrar devam edelim. Şöyle yavaş yavaş gidelim. Aslında dışarı koymak isterdim bunları da. Dışarıda dursunlar iyi olurdu. Fakat şey de yapmak istemiyorum. Bu sefer de toplamaya uğraşacağız bunları. Şöyle. Bakalım diğerleri nasıl tepki verecek. Evet. Şimdi geldik şöyle. Şunu bir alayım, buraya yemlik yapacağım. Şimdi yemlik ayarlamamız lazım. Evet, bunlar da biliyorsunuz arkadaşlar. Bunlar da bayağı büyüdüler. İnşallah bir sıkıntı olmaz bunların yanında. Bunlar onlara nazaran bayağı büyük. Aralarında 10 gün mü var? 2 hafta var galiba ya. Fark da bayağı belli oluyor ama. Evet. Gel bakayım gel. Gel bakayım. Evet şöyle. Bakın. Bakın. Dövmek yok. Arkadaş olacaksınız hepiniz. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Çok oldular mı bunlar baskın gelirler arkadaşlar. Bir şey yapamazlar. Ama az olursa o zaman onlar bunları döverdi muhtemelen. Şöyle. Bak bir tanesi ibik yok. İbik yok kız. Evet, şurada bir cüce koşun daha var. Bunu da şöyle koyalım. Nine. Nine. Şimdi Japonezlerimizi alalım koyalım. Şöyle ortalık bir şenlensin değil mi? Evet. Görüyorsunuz arkadaşlar 3 tane gitti, 15 tane getirdik yukarı. <laughs> Evet. Sen bu taraftan al oğlum. Zibritlerimizi, bir zibritimiz burada vardı. 2 zibrit daha koyduk şimdi buraya. Şimdi ben bunlara birazdan yemliklerini ayarlayacağım. Evet, kızımın biri hemen alıştı olaya. Hemen alıştı. Bakın yem yemeye başladı arkadaşlar. Şöyle. Hadi bakayım, hadi bakayım. Tanışma faslı ama fark bayağı varmış aralarında ya. Bakın şu ikisi mesela, birisi yeni getirdiğim sağdaki, soldaki bir önceki. Maşallah maşallah. Arkadaşlar bu büyükler bunlar hep burada kalacaklar. Bunlar hep burada kalacaklar. Bakın. Burada tek olan Serama görüyor musunuz arkadaşlar? O buradaydı önceden ama bayağı büyükmüş, öbürleri de küçükmüş ya. Farka bakın ya.
Gerçekten bayağı fark varmış yani. Evet. Şu kutuyu al oğlum buradan. Arkadaşlar sizden istirham ediyorum. Ben böyle güzel her şeyi gösteriyorum ama inanın bazen kendi nazarımız bile değiyor. Güzel gözlerle bakıyoruz. Buna kesinlikle bir şüphemiz yok. Ama birer maşallah esirgemeyin. Gerçekten çok önemli. İnanın nazar değiyor arkadaşlar. Yani iki zibritim, bir tane koşinim gitti maalesef. Tabi mutlaka bir şeyleri vardı. Ama yani nazar da oluyor. O yüzden sizden istirham ediyorum. Gerçekten birer maşallahınızı esirgemeyin arkadaşlar. Evet. Bu da buradaki tek zibritimiz arkadaşlar. Burada olan tek. Bakın o bayağı büyük. Diğerleri de şunlar. İki tane. Evet. Şimdi yarı özgürlük. Biraz burada duracaksınız. Bir iki hafta. Ondan sonra da sizi artık dışarıda salacağım. Tamam mı? Aslanlarım benim de. Benim paşalarım, benim paşalarım. Evet, mülayim de ötüyor. Japonezler aşağıda arkadaşlar. Onlar iyiler çok şükür. Burada artık daha ismini koymadık ama beyaz cüce koşin horozumuz. Dün bazı arkadaşlarımız yazdılar. Beyaz fırtına diyen var. Akbey diyen var. Ak saçlı diyen var. Aklımda kalanlar bunlar şimdilik. Değişik isimler var. Evet, mülayim aşağıda. Böyle. Burada iki tane, bir Japonez, bir Serama burada, bunların gruptan çıkması için bu şekilde buraya koydum. Yarın bunları buradan çıkaracağım arkadaşlar. Kekliklerimiz de buradalar. Onlar da iyiler. Çok şükür hamdolsun. Bizden her şey yolunda arkadaşlar. Dediğim gibi inşaat devam ediyor. Ben şimdi çalışmaya devam edeceğim. Straforları takacağım. Ben size inşaat yapım aşamalarını çekerim dedim ama arkadaşlar Bilgehan'ın okuluna hesap etmedim. Burada okullar tam açıldı. Tam açıldığı için beni kameramı çekecek kimse yok. O yüzden ben de böyle gün be gün yaptıkça hem normal şeyleri paylaşacağım sizinle, normal gelişmeleri, hem de kümes yapımında neler yapmışım o günlük gün be gün sizinle paylaşacağım inşallah arkadaşlar. Zaten iç kaplamayı yaptıktan sonra tavanı daha sonra yapacağım. İç bölmeleri zaten bayağı bir sonra yapacağım. Yani 7. ayda iç bölmelere geçerim diye tahmin ediyorum. Bu ay bunlar yeterli gelecektir bana. Şimdi birkaç seferde, yani 3 seferde herhalde bu deliklerimin içeriği kısmını yapmış olurum gibime geliyor, 3 veya 4 seferde. Ondan sonra dediğimiz gibi tekrardan devam ederiz. Bugün hava çok güzel ama önümüzdeki 6 gün yağmur olacak. Hava durumu öyle gösteriyor. Tabii ki Allah'ın takdirinden sual olunmaz arkadaşlar. Durumlarımız böyle yani. Peki arkadaşlar, izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanet olun.